Yolların ayrım noktası ya anlam imal etmek veya imal edilmişlerin peşinden sürüklenmek ya da Allah'ın vaaz ettiği anlama vakıf olup bununla hayatı manalandırmak ve mahiyetlendirmektir. Elbette bu mevzu akledip, latifleşerek, azmedip arayanlar için bir değer ifade edecektir. Hayat üçgeninin geniş kenarında, yani cari hayatın görünen yüzünde, sınırsız izafiyetin kakafonisinde dumura uğramış olanlar için bir kıymet harbiyesi olmaz. Zira onlar hakikatin letaifi yerine gafletin ve enaniyetin kesafetine bilinçsiz de olsa maruz kalmışlar, bulundukları hale razı edilmişler ve hallerine isim bulup izahat getirmeyi ya da nefis müdafası babında mızırdanmayı da değer olarak kabul eder hale getirilmişlerdir. Hayat üçgeninin bütün çizgilerinin birleştiği ya da çamur içinde bile gerçeğin görülmesini mümkün kılacak imkanların kendisinden doğduğu üçgenin çivisinden, yani dip noktadan başlayan bir düşünce, inanç ve yaklaşım sistematiği olmadan elbette bunun da anlamın sahibinin ve yaratıcısının Allah olduğuna tüm hücrelerle inanılmadan sıkıntılardan kurtulmak da mümkün olmayacaktır. Bu durum akıl nimetinin retorik malzemesi olduğu, fiilen ve halen reddedilip kadük bırakıldığı demlerle elde edilemez. Küfran-ı nimet, şükürsüzlük, tuzak ve batağına çekilmenin baş müsebbiplerindendir. Bu hakikatle yüzleşmekten kaçınmanın veya yüzleşmeyi hatırlatanları öfkelenmenin sağlayacağı hiçbir yarar yoktur. Zira başlangıç burasıdır. Bu kavşaktan geçip doğru yola revan olmadan ulaşılacak menzillerin tamamı zillet ve azaba çıkar. Bu keyfiyeti fehmetmek ve sadece bunu teyit edebilmek için diğer bütün uğraş, niyet ve düşünceleri bir kenara bırakıp tüm samimiyet, ciddiyet ve halin sahiciliğiyle bizi doğru yoluna hidayet et dua diye dua edip sadece kişisel hal ve nefisleri muhatap kılarak hidayet rehberi olan kitabın bir kere daha okunmasını tavsiye ediyorum. Şeytanın payileri, titrirleri, makamları ve zanları iva malzemesine, malzemesi yapmasına müsaade etmeden bunun yapılmasını herkese tavsiye ediyorum. Zira bu mevzu içerisinde bulunduğumuz, olduğumuz her halden daha önemlidir.